Aa, kayıtta mısın?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bu, bugün Aslanlı Park var burada. Tema Park var ve timsah akvaryum var. Gördüğünüz gibi Aslan Park'ın yanında orası Aslan Park girişi.
Neredeyiz?
Ve gördüğünüz gibi arkamızda böyle kocaman bir gemi var gördüğünüz gibi.
Evet.
Burada da oyun salonları var. Ve burada büyükler için yapılmış korku parkı var. Korkarsınız tabii ki de. Ve burada fışkiyelerimiz var. Çok güzel fışkiyelerimiz ötüyor. Ve böyle serinleyebilirsiniz. Buraya girerek serinleyebilirsiniz. Arkadaşlar böyle buradan bilet alabilirsiniz ve buraya girebilir turistler. Oradan bilet alıp ve burada yemek yiyebileceğiniz yerler var. Çocuğunuz yemek yiyebilir. Siz yemek yiyebilirsiniz. Babanız yemek yiyebilir. Herkes yemek yiyebilir orada. Gördüğünüz gibi çekicinin arkasında koskocaman bir şey var, bir yer. Ve burası orası da burası. Arkadaşlar. Ve böyle bir gemimiz vardı söylemiştim. Oyuncak yerleri de var çeşitli yerlerde. Böyle oyun salonları da var. Söylemiş olayım. Böylece ben burada bir serinleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar oyun oynamak lazım. Aa! Abi ne yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bir daha yaptı orada. Çıktı mı? Aa! Abi! Abi büyük zaten.
Akvaryumumuz da var. Çok güzel. Dediğim timsah akvaryum o akvaryum. Ve böyle oyun yerlerimiz de var. Uuu, bayağı sevindim. Ve böyle girişimizde böyle yerler falan var. Ay hava sıcak ya, çabuk kurur bu yahu. <laughs> Anne çabuk kururum ben. Evet arkadaşlar, burası da girişimiz ve oyun alanlarımız var gördüğünüz gibi. Bak bugünkü gezimiz bitti. Ve buradaki parka girecekler abone olup like atsın. Aslan Parkı'na girecekler yorum yapsın. Ve timsah akvaryuma girecekler. Ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın? Abone olsun.
Uhu.
Ve hiçbir şey artık yok. Bitti. No, bye bye. Merhaba arkadaşlar, burası Bilemez ve çok güzel bir havuzumuz var gördüğünüz gibi. Ve burada çok güzel ışıklı bir köprümüz var. Ve burada garip bir oyuncaklar var ve çok güzel dükkanlar. Ve çok güzel yatlar, altın, altın aslanlar, yol ve bir kahve dükkanımız var gördüğünüz gibi.
İlerleyelim mi? Köprüden geçelim hadi.
Şimdi de köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Köprüye güveniyor musunuz? Güveniyorsanız like atın, güvenmiyorsanız abone olun. Ay köprü savruluyor. Vallahi ben güvendim. Ve güvenenler kazandı. Bir de böyle bir köprümüz de var. Arkadaşlar bu da tahtadan değil tabii ki. O tahtadandı. Bak bu tahtadan değil abi. Bu tahtadan değil, o da tahtadan değil. Artık tahta olan köprüler yok. Sadece böyle yumuşak tahtalı olanlar var. Şimdi yan tarafa geçiyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar burada çok güzel bir zemin var, kaygan. Bakın. Diğerleri bu kadar kaygan değil ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir uzun bir denizimiz var. Çok güzel tahtacıklarımız. Arkadaşlar niye üstüm değişik biliyor musunuz? Çünkü orada az önce üstüm ıslanmıştı bayağı bir. Gördüğünüz gibi.
Güzel görünümlü bir şey.
O yüzden değiştirdik üstümü. Hasta olmayayım diye. Hasta olursam siz de beni göremezsiniz. Ve sizi ham diye yiyemem. <laughs> O yüzden de ben de üzülüyorum. Çünkü takipçilerim olmaz. Ben daha çok takipçi istiyorum.
Evet şimdi.
Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Ve gerçek bay bay. Gözlerinizi kapayın.